Zamanında geldim. Çalışmamız bitmişti.
Zamanında değil, geç kalmışım karıcığım.
Bana müsaade efendim.
Kalsaydım biraz.
Dörtte Taksim'de randevum var.
Dayı buldum.
Çabuk söyle aslanım.
Dayı bir şey söyleyeyim mi? Bence sen Yaren ablayı kaçır.
Güle güle.
Bravo ya.
Deniz, Tarık Bey'i kapıya kadar geçirsene oğlum.
Gerçekten harika, nefis yaratıcı bir fikir yani.
Ayşe!
Fikre bak.
Sen hiçbir şey bulamadın ama.
Tarık Bey'e yol göster.
Bulacağım. Allah Allah, düşünüyorum oğlum. Çalıştır oğlum saksıyı Osman.
Tarık'a ayıp oldu. Niye böyle yapıyorsun?
Yabancımız değil şekerim.
İzzet abim sen de biraz yardımcı ol, bir yol göster ama gözünü seveyim ya.
Kendimi daha iyi tanımaya başlıyorum. Gece hayatını ve o yorgun çalışmaları sevmiyorum.
Sen mi söylüyorsun bunu?
Evet.
Daha yakın zamanlara kadar hırs içindeydin. Yükselmek, mesleğinde herkesin üstüne çıkmak başlıca gayendi.
Buldum lan. Vallahi billahi buldum lan.
İçinde o hırs, o ateş olmasa zaten.
Helal olsun sana be İzzet abim be. Hele adamsın be.
Ne buldun ya dayı, ne oldu?
Sadece ses güzelliği, sadece şans yetmezdi.
Oğlum çok fena bir fikir buldum. Senin bu dayın var ya, Einstein olacak adam da aslında da bakma bizim elimizden tutmadılar.
Bundan sonraki mücadele gözümde büyüyor benim.
Sen onu bunu boş ver.
Yoksa korkuyor musun?
Benimle misin aslanım?
Korkuyorum kendim.
Ya ayıp ediyorsun dayı.
Aslanım çak.
Senden bunu duymak istemezdim.
Kalk.
Yaren abla, Yaren abla!
Ne oldu?
Yaren abla koş! Dayımın ayakları tutmuyor.
Ne?
Koş çabuk! Dedi ki ben artık ölmek istiyorum dedi. Bıkmış bu hayattan. Diyor ki ben artık Yaren'i mutlu edemem dedi. Dedi ki beni bir kenara çöp gibi atın dedi. Artık benim yüzüme bile bakmayın dedi.
Ya Osman!
Ne oluyor kız?
Osman yapmıştır yine yapacağını.
Allah Allah.
Osman!
Neden geldin?
Osman ne oldu sana?
Görüyorsun işte. Yürüyemiyorum. Sorup durma sana!
Ama ama neden? Aklım almıyor. Neden böyle bir anda? Anlamadım ki.
Sus! Acizliğimi yüzüme vurup durma. Git buradan.
Osman ne diyorsun?
Dokunma bana! Ben artık yarım bir adamım. Git.
Osman ama neden? Araba falan mı çarptı? Ne oldu?
Hayır. Melek çarptı.
Saçların, saçların beyazlamış.
Olamaz mı?
Ne bileyim.
Ben de İzzet abimin bir gecede beyazlayan saçlarını görünce olamaz demiştim ama oluyormuş işte!
Ama neden?
Sus. Bırak, gidemiyorum, gidemiyorum işte. Bari sen git.
Osman ben seni bırakır mıyım hiç?
Bırakmak zorundasın yarenim. Benden artık bir alt olmaz. Ne koca, ne baba. O biçim yani.
Osman, Osman öyle deme. Ne oldu? Niye böyle oldu?
Kör olasıca narkoz yüzünden. Böbrekleri kurtardık ama alt takımları pert ettik.
Tamam, tamam. Doktora gidelim.
Hayır! Doktor görmek istemiyorum. Yaşamak istemiyorum.
Osman, Osman öyle deme. Ben iyileştireceğim seni. Bakacağım sana, daha iyi olacaksın.
Peki ya kariyerin, oyunculuk hayallerin? Bunlara mani olursam benden nefret etmez misin?
Bırak şimdi oyunculuğu falan. Benim için senden değerli hiçbir şey yok.
Ağlama! Dik dur! Ağlama diyorum! Acıma bana!
Vay be dayı. Seni böyle mi görecektik?
Ağlama yeğenim. Gözyaşları faydasız. Alışmaktan başka çaremiz yok.
Ya tamam. Yapmayın böyle. Memo ağlama da. İyileşecek dayın.
Evet. İyileştirelim onu Yaren abla. Onun tek kurtuluşu sensin. Onu bırakma.
Ya bırakır mıyım hiç? De sadece
Sadece
bir sete gidip gelsem iyi olur.
Set mi?
Bir konuşup yüz yüze izin istesem iyi olurdu.
git tabii yarenim. Git. Ne de olsa senin hayatın.
Hemen gidip gelirim, tamam mı? Memo dayına iyi bak, hemen geleceğim.
Oğlum gitti lan kız. Lan, lan senden yardım isteyen de kabahat, gitti kız. Bir şey yap lan.
Dayı dur iki dakika ya. Allah Allah. Bekle ben sana getireceğim onu.
Lan, lan, lan! Ne yapıyorsun lan?
Dayı sakın kıpırdama. Orada kal.
Nereye gidiyorsun? Ne yapacaksın? Kaldım böyle kötürüm gibi.
Yaren abla! Yaren abla! Allah Allah ışınlandı mı ne yaptı ya?
Git yarenim. Git. Ne arkana bak, ne beni düşün.
Dayı gitti zaten ya, kes.
Sen seni bekleyen kariyerinin peşinden git.
Dayı gitti diyorum, gitti. Kes dedik ya.
Nereye gitti lan? Ne ara gitti oğlum? Uçtu mu bu kız?
Vallahi ben de bilmiyorum ki, uçtu galiba.
E ben o zaman boş boşuna mı düştüm yerlere?
Biraz öyle oldu ya. Neyse kalkabilirsin.
Kalkabilirim tabii. Sıpaya bak sen, kalkabilirim. Senin de canını okuyabilirim. Gel lan buraya.
Evet, hastalık olmasa kesinlikle gelmemezlik yapmazdım ama evet. Ya tabii tabii evet biliyorum set beklemez ama... Peki, peki tamam teşekkür ederim.
Her yer karanlık, pürnur o mevki, Magrib mi yoksa makber mi ya Rab?
Çocuklarınızla ilgili bütün bilgileri topladım Dilek Hanım. Hepsi dosyada mevcut. Buyurun. Ha, o Can. Ona Memo diyorlar.